Kardeşlerim, DC grubunda her gün 10-15 dolar arasında skin hediye ediyorum. Katılmak için ne yapıyorsun? DC kanalına geliyorsun, şartları yerine getiriyorsun. Çekiliş kanalından kutlama tuşuna basıyorsun ve de daha önceki kardeşlerim gibi sen de kazanabiliyorsun. İyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Bugün neredeyiz kardeşlerim? Bugün CSGO Skins'teyiz. 300 dolarlık bir yatırımımız var. Geçenki zararları kapatmaya çalışacağım inşallah. Kardeşlerim geldiniz, yatırım yapacaksınız. Tık yazdım fero1'e. Aldın %10 ekstranı, 50 mi yatıracaksın? Oluyor sana 55, 10.000 de event puan alıyorsun. Ya biz de mesela şöyle 60.000 event puan var. Onu da kullanırız, gösteririz. Ve de kardeşlerim geldiniz fero1 koduyla yatırım yaptınız. 20 dolar yatırım yaptığın zaman şu görmüş olduğun 8 tane bıçağı kazanabiliyorsun. Bak bunu yeni açmıştık. Şu çingene kardeşim şeyden de yazdı zaten. DC'den de yazdı. Allah razı olsun o kardeşimden de. Hayırlı uğurlu olsun. Bak yeni açtık, şak diye patladı. Kanka muhabbet bu şekilde. 8 tane bıçak, ne kadar çok yatırım yaparsan o kadar kazanma şansın artıyor. 20 yatırınca hepsini kazanma şansın artıyor. Ve yatırım miktarı ve sayısı önemli kazanmak için. Yani düzenli yatırımcının kazanma şansı daha yüksek. Öyle söyleyeyim. Şimdi hızlısından bir battle'a geçecek. Event puanını sonra kullanırız. Kankam hani sıfırdan mıfırdan her sikimi denedik. Tutmadı. Şunun amına koyayım ben. Bak bunun harbi amına koyayım. Götünü siktimin kasası. Sallama. Hani şöyle birer tane kasaların bir iyisi kötüsü hangisi onları bir ayırt edelim. İyisini kötüsünü ayırt ettikten sonra şundan 3 tane koyacağım. Normal koydum. Bunu da normal koydum. Bundan da 4 tane koydum. Eyvallah, eyvallah. Tam böyle 3'e bölemedik. Aslında bir tane çıkarsam 3'e bölmüş gibi bir şey oluyoruz. Aynen. Bak şimdi 3'e böldük. Şimdi amana böldük. Yeter de birader. Ya bu arada hani şey değil. Hedefim rahat 1000-1500 olması lazım ki zararlar çıksın. Son birkaç gündür çok sikti. Ya hedefim o. <clears throat> Hani şimdi yalan söyleyeyim 600 yapınca duracağım dersem yalan olur. Durmayacağım yani. 600 yapsam o durmayacağım. Yaparız ya. Biz yaparız ya. Yarrak yaparız amına koyayım. Adam FN'ler, MN'ler, CN'ler, CN'ler. Bu ne oğlum? Ya siktimin İsa'mosu. Bir dur da yerinde. Ver bana da. Evet 20 ben 20'lik çeksem ne? Ha 9'luymuş tamam. Çünkü onun 30'luğu da var. Kurban oldu. Bana bir tane gammasına Doppler atsana. Beni bir rahatlat. Beni bir mutlu et. Bana bir Glock at. Ya atmazsa bu arada hani bu farmlara karşı zaten aynen öyle. Kanka bu seferki farmlar olmamış. Ben söylüyorum bak. Geçenkiler 1000 kat daha iyiydi. Ne bini amına koyayım? 150 bin kat daha iyiydi. Çünkü geçenki farmlar hatırlıyorsunuz.
Kill confirmed'ler falanlar filanlar. 70'e 102. Buradan da çekemezsem gidiyor. Bir tane koalisyon. Ananın amını çek. Bıktım amına koyayım artık ya. Tek şansım FN koalisyon mualisyon çekmek. Tek şansım. Bak, onu ben çeksem ne güzel olurdu ha, değil mi? Bak ooo, siktiminin kırıklarına bak. Ödeyesi tutuyor. Under girsem alıyordum. Under girsem alıyordum. Ya bir kardeşim burada sürekli under istedi. Yemin ederim bundan sonra onu dinleyeceğim galiba. Ya bugün değil. Ama cidden bir gün <laughs> dinlemeye başlayacağım. Bu arada bu kasar fena değildi. Bedal'ın peylemesi kötü değildi. O yüzden hepsinden deneyeceğim amına koyayım. Karışık karışık yapacağım ya. Sikerler. Curset'ten de koy. Birer tane böyle en azından sağ solu belli olmaz. Şey koymayacağım. Gamma'dan koymayacağım. Eyvallah. Böyle de üçlü açtım. Kaybedersem son kalan parayı event puanını da satarım. Onu da dörtlü açarım. Onu da kaybedersem siktir olup giderim. Bir de bir sonrakine ne yaparım bilmiyorum. Hani bilmiyorum inan ki bütün hani bu hafta bütün kazandığımı gelip başka yerden kazanıp buraya bayılmak da istemiyorum. Ama kurtarmak da istiyorum. Çünkü burada değişik bir şey var bende. Böyle kaybediyorum kaybediyorum şak diye bir koyuyorum. Bütün bu hani yaptığım bütün zararı tek günde çıkartmış oluyorum. Burayı genelde ben o yüzden seviyorum. Bakalım belki yaptırır. Belki bugündür mesela. Şu ana kadar iyi gitmiyoruz. <clears throat> Hani 36 kötü kanka. Özellikle bu kasaların bazıları çok kötü. Bak 40 cent 40 cent. O bazılarını unutmamak lazım. Ben isimlerine bakayım hatta. Bak Bits diyor. Net bok gibi kasadır. Eyvallah. En azından hani sıkıntı yok. Adamla kafa kafayız ama bana da attı. Buna da şükür. Bak çok kötüymüş mesela. Bir tane 8'lik 4'lük geri kalanı leş. Çünkü boostlu versiyon. Kanka 52-58 <laughs> yine kaldık farm kasasına ve ben çekemeyeceğim. FN çekmedikçe mutlu olmam. Ya kazanırsam yine eyvallah derim de. Kanka bari bir tane bullet mullet ver de bedel alayım. En azından bir tane M4 ver bedalı kazanayım lütfen. Orospu çocuğu baitleme. Amını götünü siktiğim baitleme artık. Ver bana bir tane. Bana bir tane. Bana FN. Allah senin belanı versin. İkisine de FT. Allah senin belanı versin ya. Siktir amına koyayım ya. Siktir amına koyayım ya. Yeter daha yeter daha. Yeter daha. Tamam yıldız. Amına koydum. Aynen amına koyayım. Kötü. Kötü verdi. Kötü verdi.
Full. Full mantıklı mı? Bence değil. Bence değil. Mantıklı değil. Yani ortak mod falan filan belki mantıklı. 13 tane farm kasası ne yapacağım yani 2 tane FN mi çekeceğim? O yüzden mantıklı değil. Ancak mantık aramıyorum. Çünkü mantıklı battle'lar açınca da bir sikim olmadı. Ya açtığım battle'lar kötü değildi kanka. Peylemeleri de o kadar kötü değildi. Ne oldu? Küsuratı küsuratına kaybettik. Yok under girmem gereken battle'da normal girdim falanlar filanlar. Götüne mötüne. Bana da bir tane FN atsın da. Çok görmesin amına koyayım. Girdiğim para kanka zaten 330. Hadi event puanı ile 350. Buradan FN çeksem alacağım para 390. Hadi bunlar da 3-5 çektiği de hediye olsa 500 yapmış olacağım. Çok bir şey istemiyorum bak aslında. Öyle dünyanın en büyük paralarını 150 milyon dolar falan filan demiyorum ben. Şu an bu battle'da FN atayım. Çekeyim o FN'yi, kendi param alayım. Bak bitti ha. 7 kasa bitti. Bak 7 kasa göz aç kapat 0. Ben ne anlatıyorum amına koyayım ya. Piş. İkinciyi çekti. Tamam. Çeksin, FN'de çeksin. Of, 850 milyar dolar çeksin. Bu da çeksin. Çekmezse onun arvadını sikeyim. Siktir git. Hop FN mi lan? İnşallah FN'dir. Aa tüh tüh, çok üzüldüm. Çok üzüldüm ya. Bok gibi de dedi. Yarrak gibi bak. Dedim yani mantıklı değil dedim. Mantıklı da olmadı. Ah götümüze de bu kaldı amına koyayım. Bununla da <laughs> bunu sikim ya. Bir kardeşimiz şu sport case'imi istemişti. Bir tane kasa dedi de ucuz düşük bakiye yapacağın zaman demişti. İnşallah bu sport case midir nedir ondandır. Ya bundan da bir şey çekemem. Ben bu battle'ın sonu hani bir büyük bir yatırım yapabilirim emin değilim. Bakacağım çünkü bir sinirlendim. Bir sonraki videoda. Bilmiyorum, hayırlısı. Hayırlısı bakalım. Bir de düşünsene buradan bir ara hatırlıyorsunuz mu bilmiyorum. Ben 10 dolardan mı ne comeback atmıştım 500'e. Tamam bu sefer olmadı. <laughs> Bu sefer olmadı. Comeback comeback yok. Kardeşlerim vallahi <laughs> videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Çok seviyorsunuz. Dikkat edin.